İlk Türk devlet ve topluluklarının isimlerini yazalım. İskitler, Asya Hunları, <clears throat> Avrupa Hunları, Birinci, İkinci Göktürk. İkinci Göktürk'e Kutluk da deniyor ayrıca, onu unutmuyoruz. Kutluk, Uygurlar, Avarlar. Bu neden buraya geçti? Evet, buraya virgül koyduğumuz, ayırmadığımız için. Evet, Avarlar, Karluklar, Hazarlar, Karluk, Hazar, Peçenek, Oğuzlar, Oğuz, Oğuzlar, Uzlar olarak da geçilmektedir. Uzlar, Sabirler, Sabirler, Sibirler veyahut da Sabarlar olarak geçmektedir. Kıpçaklar, Kumanlar olarak geçmektedir. Macarlar, Bulgarlar, Akhunlar, Türgişler, Kimekler, Başkırtlar. Başkırtlar, Başkurtlar da geçiyor. Şimdi bununla ilgili bir hikaye yazacağım. Bir ufak bir hikaye. Sakar Asyahun, Asyahun. Asyahun bir isim olarak düşünebilirsin.
Devam ediyoruz. Bunu duyan maço Bulgar akınlarla kemiklerini başkırtlara, burayı değiştirelim, kemiklerini dağ büyüklüğündeki ya da dev diyelim. Dev başkırtlara yedirdiler gibisinden. Şimdi saçma sapan bir hikaye oldu. Öyle olması lazım zaten. Burada bu hikayeyi birkaç defa okuyup aklımıza aldığımızda bunları ezberlemiş olacağız. Şimdi Sakar Asyahun Avrupalaşınca Sakarlar Asyahun zaten Avrupalaşınca Avrupa oluyor. Gök gibi Göktürk birinci ve ikinci, ikinci de Kutluk'tu. Gürleyerek uygarlaştı. Sakar Asyahun Avrupalaşınca gök gibi gürleyerek uygarlaşıyor. Uygurlar. Avare şekilde avare avarlar. Karlıklarda karlık, karın olduğu yer gibi anlam ifade ediyor ama karluklar olarak aklınıza gelecek. Hazar peçe, Hazar'dan, Hazar denizinden yani peçe yapıyor peçenekler. Oğuzları, Oğuzları sabırlı şekilde sabirler, Sibirler ya da sabarlar olarak geçiyor. Kıpçakladı. Yani bıçaklamak gibi bir şey yani. Bu da Kıpçakları gösteriyor. Kumanları. Bunu duyan Maço, Maco olsa daha iyi olurdu. Macarlar, Maço Bulgar yani Macarlar, Bulgarlar akınlarla Akhun, buradan Akhun aklınıza gelecek. Akhunlarla Türk işleri kemiklerini, Türk işlerin kemiklerini, kimekler. Zaten bunu kemikleri görünce ilk aklıma kemikler gelmişti. Kemikler zannetmiştim. Kemiklerini dev başkırtlara, başkırt zaten ya da boz ya da başkurtlara yedirdi. Böyle saçma sapan bir hikayeyi birkaç defa okuduğumuzda bu isimleri ezberlememizde çok faydası olacaktır.